Ayak başı kabak. Biz çorap verdik, hırka verdik. Onlar öyle gitti savaştılar ve orada öldüler. Ben bir Türk olarak bu konuşmalar içerisinde sanki başka bir memleketteyim. Güneydoğu olayı fakirlikten dolayı olan bir olay değil ki. Büyük Orta Doğu Projesi gereği Amerika'nın böl, parçala, idare et, yok et programı gereği kandırılıp dağa çıkarılan, açlıktan, sefillikten falan değil. Ona bakarsan İstanbul'da da fakir çok, aç çok. Çıkarılan, eline silah verilen, bilinçli bir şekilde eğitilen terör başının tahsili yok mu? Siyasal bilgiler mezunu. Dağdaki bütün kadro üniversite mezunu. Ne demek yani eğitimsizler aç mı diye oraya çıktılar? Yok böyle bir şey. Onlara böyle bir hakkı kim tanıyor? Benim vatan için asker, on dört yaşında asker elbisesi giymiş çocuğumu dağda çıkıp da hiç, hiç uğruna öldürdüler. Ne demek efendim bunları haklı çıkarmak? Ne demek oluyor yani? Bu fakirmişler. Ne münasebet canım? Daha anlat, evet. Ben otuz iki yaşında dul kaldım. Bir binbaşı hanımıydım. Kendimi anlatmak istemiyordum ama madem ki bu kadar acındırmaya götürdüler bu işi, ben de kendimi anlatacağım. Kocam rahmetlik olduğunda altı bin lira maaş alıyordu. Ben de öğretmenlik yapıyordum. Kocamın maaşını bana üç ayda iki bin sekiz yüz lira olarak bağladılar. Yani ayda dokuz yüz lira. Ben de görevden ayrılmak mecburiyetinde kaldım. Çünkü o zaman daire alamıyordum. Çalıştım, kiraya gidecekti. Ben on altı sene dikiş diktim, iki tane çocuk büyüttüm şerefimle. Şerefli iki çocuk büyüttüm. Ve benim o çocuğum asker olduğu gün dağa gönderdiler. Kim için gitti dağa? Açları doyurmaya mı gitti dağa? Aç, aç olan çalışır. Türkiye'de iş çok. Eğer oraya hizmet gitmiyorsa hizmet gitmemesinin sebebi de onlar. Okulların kapanmasının sebebi de onlar. Kendi köylerini katleden de onlar. Bizim çocuğumuzu katleden de vatan hainleri. Vatan hainleri. Ben Kürtleri tenzih ediyorum. Ben Kürtleri tenzih ediyorum. Vatanını seven, ben Türk'üm diye bile her Kürt'ün başımızda yeri var. Ama bölücülük yapan, dağa çıkan, silah eline alan, askerine askerine, vatanını koruyan, namusunu koruyan askerine silah çeken hiç kimseye acımıyorum. Ben dahi öldürebilirim. Ne demek acımak efendim? Ne demek? Ne demek askerine silah çeken insana acımak? Ben bu toplumda ben sanki başka bir memleketten geldim. Biz Türk'üz. Biz Türk'üz. Her tarafımız düşman sarılı. Yedi düvel bize düşman. Ve bizi bize düşman edip içten vurmak istiyorlar. Artık bunun bilincinde olun.
Bizi birbirimize kırdırmak istiyorlar. Bölüp parçalayıp yok etmek istiyorlar. Benim kuzenlerim Kürt, benim eniştelerim Kürt, benim yeğenlerim Kürt. Ne demek? Kürt sorununu, yani Kürtçülük sorununu Kürtlerle ayıralım. Dağa çıkan teröristler vatan hainidir. Amerika'nın maşalarıdır. Amerika'nın uçaklarıdır. Satılmıştırlar ve haindirler. Ya biz de savaş istemiyoruz. Ben oğlumu savaşsın diye, ben oğlumu tamam ki tabii ki on dört yaşında asker elbise giyen bir subay ölümü de göze almıştır. Vatan için, namus için ölecektir de. Ben de ölürüm. Öleceğiz de. Gerekirse biz de savaşacağız, biz de öleceğiz çocuklarımızın yoluna. Ama tabii ki hiçbirimiz savaş istemiyoruz. Atatürk bile diyor ki savaş mecbur olmadığı müddetçe bir intihardır, cinnettir diyor. Ama sen silahı ve benim çocuğumu öldürttür. Orada Kuzey Irak'ta örgütlen, yer altlarında tüneller kaz, askeri gittiği zaman pusuya düşür, mayın patlat, çoluğun çocuğun ayağını bacağını kopart. Ondan sonra ben gelip seni vurduğum zaman yurt, yurt dışında da yurt içinde de savaşa karşıyım. Savaş gerekiyorsa yapılacak, biz de yapacağız, öldüreceğiz. Bu kadar basit. Çok teşekkür ediyorum.